Yeşil İnovasyonla sürdürülebilir geleceği inşa etmek çalıştayımızda Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Halit Keskin'le birlikteyiz. Halit Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Halit Hocam, bugün 6. çalıştayımızı gerçekleştiriyoruz ve yeşil inovasyonla sürdürülebilirliği ele alacağız.
Evet.
Öncelikle Türkiye'de yeşil inovasyon denince akla ne geliyor? Bunu açıklamanızı isteyeceğim.
Tabii. 6. çalıştay. Tebrik ediyorum. Daha dün gibi 6. çalıştaya gelmişiz. Nice 6. çalıştaylar diyelim. 10.sü, 15.si, 20.si ve devamı tabii. Şimdi yeşil inovasyon deyince biz şunu kastediyoruz aslında. Firmaların, kurumların çevresel sürdürülebilirliğini artırmak amacıyla geliştirilen yeni ürünleri, stratejileri ve teknolojileri ifade ediyoruz. Yani asıl olan burada çevresel sürdürülebilirliği artırabilmek. Yani sürdürülebilirlik de aslında kendi içerisinde farklı boyutlarla değerlendirilebilir. Ya tabii bunun hani direkt çevresel kısmı da var. Karbon ayak izinin azaltılmasıyla alakalı ama bunun dışında ekonomik sürdürülebilirlik, sosyal sürdürülebilirlik, hatta ve hatta artık gündemimize kültürel sürdürülebilirlik de girmiş durumda. Dolayısıyla yeşil inovasyon ve bu bağlamdaki hani stratejiler, ürünler ve teknolojilerin geliştirilmesi bu çevresel sürdürülebilirliği artırmak amacıyla çok çok önemli. Zaten çalıştayımız da yeşil inovasyonla sürdürülebilirlik geleceğin değil mi? Hani inşa etmek üzerine, sürdürülebilirlikle ilgili geleceği inşa etmek üzerine bir temayı içeriyor. Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknoparkı'nı, yönetimini, GOSB'u tebrik ediyorum bu konuda. Çünkü çok önemli bir konu. Ve burada üretilecek çıktılar bundan sonraki süreçlerde elbette çok hepimiz tarafından çok değerlendirilecek, kendi kararlarımıza temel teşkil edecek. Belki de birçok yöneticinin, kamu politika yapıcıların karar verme süreçlerine önemli bir rehberlik edecek diye düşünüyorum.
Peki. Hocam masalarda da dolaştığınız yoğun bir ilgi var. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, yani hakikaten her çalıştayda ilginin daha da arttığını görüyorum. Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknopark bu çalıştayları artık tamamen kurumsallaştırmış, büyük bir farkındalık sağlanmış. Paydaşlarımız yoğun bir şekilde katılım sağlıyor. Bugün de yeşil inovasyonla ilgili bu çalıştayımıza da çok ciddi bir katılım olmuş. Ve masalara dolaşıyoruz, bakıyoruz. Katılan masalardaki fikir üreten, öneri üreten paydaşlarımız da çok konsantre bir şekilde ne diyelim, yeşil inovasyonla ilgili önemli katkılar sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü bu konularda birçok disiplini ilgilendirdiği için, birçok meslek grubunu ilgilendirdiği için herkesin bir şekilde bu çalıştayla ilgili kendine ait bir takım çıktılar bulması veya buna yönelik sözler söylemesi hakkı var.
Bize katkılarınızdan dolayı size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.